Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambacın ardından bir manhunt videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ve bugün yine yanımda bacım Sevgi var. Nasılsın Sevgi?
İyi, siz nasılsınız arkadaşlar? Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz dün saklambaç videosu çekmiştik ve kardeşim 2-3 yenilmişti.
Saklambaç videosu. Bugün de 2-3 yenilmişti.
Galip olan da ben olmuştum arkadaşlar.
Sevgi olmuştu. Evet.
Lütfen like'larınızı alabilir miyim?
Evet arkadaşlar ve bugün manhunt videosu yapıyoruz ve Sevgi'nin Manhunt'ı kısaca anlatalım.
<laughs>
Sevgi kaçacak. Ben de onun arkasınca gideceğim.
Evet.
Eğer ben Sevgi'ni öldürürsem Sevgi kazanacağım, ben kazanacağım. Eğer Sevgi Nether'a gidebilirse Sevgi kazanacak arkadaşlar.
Nether'a nasıl gideceğim bu arada?
Obsidyenlerle lavdan obsidyen düzeltip öyle yapacaksın artık bir şekilde. Dur bir dakika, kırmak yasak öyle.
Tamam.
Yere at onları, yere at. Suya at hem de suya. Ha arkadaşlar 3 Sevgi kaçacak.
Tamam, attım. Attım.
Atmadın. At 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 at.
Tamam, bir dakika. Tamam, attım.
Ben düşen bir elinde.
Attım.
Görüyorum elinde arkadaşlar. Bak hile yapma. Oyunun başlangıcında hile yapma lütfen.
Hani?
Gittim lan. Ha, tamam.
Attım.
Ha, bu arada yukarı çıkmak falan yok ha.
Tamam.
Haberin olsun. Şimdi arkadaşlar Sevgi kaçacak. 3'e kadar sayacağım ve arkasından ben koşacağım. Koşmaya başla.
Bir dakika.
<gasps> Elinde toprak gördüm. Arkadaşlar kayıttan izleyebilirsiniz.
Hani?
Elinde toprak gördüm.
Hani?
Hızlı bir şekilde toprağa at lütfen. Gördüm, yine gördüm arkadaşlar.
Hani? Yoktu.
Arkadaşlar bakın.
Həqiqi yoktu.
Gördüğünüz ki hile yapıyor.
Həqiqi yoktu.
Var var. Tulla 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 tulla.
Yoktu da yoktu. İstersen ellerimi göstereyim.
Yok, ellerini istemiyorum, tulla.
Bak. Bak bak.
Ha.
Lık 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 lık.
8 defa lıkılan ki 9 tane mi olmalı?
Ha, bir tanesi kaldı, lık. Oldu.
Bir tane de.
Lık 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 lık.
Tamamdır. Arkadaşlar 3'e kadar say, 3'e sen koşuyorsun, ben 3'e kadar sayıp arkanca geliyorum. Koş.
1 2 3.
1 2 3. Şimdi ben de koşuyorum arkadaşlar ardınca. Arkadaşlar benim amacım onu öldürmek ve onun gelişmesine izin vermemek arkadaşlar amacım.
<laughs>
Oha! O ne? Bir dakika.
Dalında valla. He, odun kırırsan.
Ben kırabilirim. <laughs>
Niye bilsen?
Ne yiyebilirsin? Odun kırabilirim.
Allah!
Arkadaşlar hızlı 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 hızlı.
Gerçekten gelecek. Hızlı olmam lazım.
Kurt var orada arkadaşlar, onu da gördüm.
Ben de gördüm.
Allah iyileştim.
Gel buraya.
Vallahi çok iyi koşuyorum. Ah, bir tane vurdu.
Evet doğru.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Stop, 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 stop.
Niye? Niye?
Aferin canıma. Aferin kınıma. Aferin canıma, kınıma.
Arkadaşlar ben ondan hızlı çatarım.
Çatmazsın.
Göreceğiz.
Çatmayacaksın böyle. Al dedim. Heh.
Hızlı hızlı. Dayanmak zat yoktu.
İyileşmiştim. Git sesi geliyor be.
Evet.
Küçük var galiba. Sen kır canım. Ben de uzaklaşayım gideyim.
Allah sevgi gidiyor arkadaşlar.
Şu tarafa gitmem lazım. Hemen çatmak için.
Hızlı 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 hızlı.
Allah düştüm.
Güzel. Hayır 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 hayır.
Nasıl geleceğim be? <laughs> İşte orada düştüm.
İliştim.
Gerçekten vuramıyor. Ay.
<laughs>
Ay bir tane orada olan vur vur. Vursana. O tarafa gideyim. <laughs>
Hayır hayır. Bir dakika.
Gelme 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 gelme. Lütfen çat sevgi çat çat çat.
Koş.
Koş koş.
Koş koş.
Koş koş.
Sen koşmana bak. Ben <laughs> ulaştım bile.
Ulaşmadım bile canım.
Ne? Ben buradayım oğlum. Gideceğin yerleri takip edebilirim.
Edebilmezsin.
Denize üzüp gidersense boşuna çabalama. Hiçbir şey yapamazsın.
Yani.
Arkadaşlar ne yapacağımı biliyorum. Çok iyi taktik yapacağım.
Biliyor acaba ben neredeyim diye. Görüyor vallahi vallahi görüyor.
Hızlı olmam gerek.
Yok! Hele bir şey yoktu.
Var.
Yoktu.
Var arkadaşlar.
Yoktu.
Bu manhunt'ı ben craftlayabilirim.
Ya yoktu.
Sen de bilsen. Sen de bilsen.
Aa, yoktu.
Var.
Yoktu.
Arkadaşlar o da eləyə bilir. O da eləyə bilir. Mən demədim sən eləyə bilmirsən.
Ama yoktu öyle bir şey.
Var.
Hileye girdi.
Yok. Arkadaşlar girmedi.
Allah iyileştim, iyileştim.
Oraya iliştin körpe.
Bak bu taraftan geçsem vallahi çatabilmeyesidir. Çatabilmeyesidir, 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 çatabilmeyesidir. Tez ol sevgili ne olur tez ol, tez ol, çatır. Çatır, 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 çatır. Çatır, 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 çatır. Koş, koş.
Hayır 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 hayır.
Onu kırarken uğraşır. Onu kırarken uğraşmak var ya.
Kırdım kaç. Koş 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 koş.
Koş sevgi, sen de koş, sen de koş, sen de koş. Çabuk ol. Çabuk ol.
Hızlı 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 arkadaşlar, hızlı hızlı.
Arkadaşlar çok iyi yarışıyorum değil mi?
Evet.
Evet diyenler like atsın. Hayır diyenler de abone olsun.
<laughs> Abone olsun. Yo aslında evet diyenler abone olsun. Hayır diyenler like atsın.
Evet.
Şu an atladım suya.
Arkadaşlar ben de çattım sevgiyi, merak etmeyin. Yani ben de çok iyi arkasınca koşuyorum.
Allah iyileştim.
Güzel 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 güzel.
Koştum koştum koştum.
Koşamaz koşamaz arkadaşlar, siz hiç merak etmeyin. Aha, açıklık alan en sevdiğim yer. Hızlı.
Allah!
Ay! Hayır! Dur! Hayır! Hayır! Yes, kazandım! Arkadaşlar! Arkadaşlar kazandım! Yuppi!
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Ne geldik? La bir dakika.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir dakika. Ay, 7. dakikada öldürdüm seni. <laughs> Oha.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Videomuza like atmayı unutmayın ve